Dünyada benzeri yaşanmamış, 9 saat arayla gerçekleşen iki büyük deprem. Burası sadece deprem bölgesi değil. Burası sözün bittiği yer. Ama bizim de halkımıza bir sözümüz vardı. Yükümüz ağırdı. Acımız büyüktü. Ama yüreğimizdeki inancımız da büyüktü. Bir yıl sonra bugün halkımıza yeni güvenli yuvaları teslim ediliyor. Türkiye yaralarını hızla sarıyor. Dileriz böylesi bir felaketi bir daha yaşamayız. Ama biz en zoruna da, en yıkıcısına da hep hazır olacağız. Milletimize sözümüz var.